Arkadaşlar merhaba. Xiaomi telefonlarda imei numarasını öğrenebilmenin üç tane farklı yolu var. Birincisi şu arkadaşlar. Arama kısmına geliyorsunuz. Tuş takımına basıyorsunuz. Buradan yıldız, kare, sıfır, altıdan sonra kare tuşuna basıyorsunuz ve imei numaranız karşınıza şu şekilde geliyor. Bakın, buradan çıkabilmek için de tamam butonuna basıyorsunuz. İkinci yöntemi şu arkadaşlar. Xiaomi telefonlarının birçoğunda, genelde yüzde doksanında şu kapağın arka kısmında imei numarası yazar. Koruyucu kabınız varsa, kılıfınız varsa onu çıkartın. Tam şu alanda imei numarasını göreceksiniz. Üçüncü yöntemi ise bazen kutunun, telefonun kutusunun yanına yazmak kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.